Futbol makarasından merhabalar. Bugün birazcık komik bir video ile açalım istedik. Ganalı bir meslektaşımız var. Kendisi Premier Ligi sunuyor ve inanılmaz komik şekilde sunuyor. Şu anda onun videosuyla bir açılış yapalım.
English Premier League. Everton 1, Manchester United 3.
Tre.
Crystal Palace 4, Leeds United 1. Chelsea 4,
Chelsea 4.
United 1.
Pazar.
West Bromwich 0.
Kendi de gitti.
Tottenham Hotspur 1.
Takip edemiyor. Sarışın takip edemiyor.
Sadece şeyle nereye okuduğunu anlamıyor ki.
Leicester City 1.
Chelsea City.
Nil.
Tamam dur ya hadi gel.
Manchester City 1.
Evet.
Adam biraz sarı şey takip edemiyor yalnız adamı.
O yani edemez zaten.
Nereye okuduğunu anlamıyor.
Alttaki evet. Bant takip edemiyor onu.
Yani bu derse takip edemez tabii.
Biraz sağ olsun. <laughs> Türkiye Ligi'ni nasıl sunardı acaba?
Bir kere Fenerbahçe, Fenerbahçe diyemiyorlar. Fenerbahçe öyle yazanlar var.
Evet, Fenerbahçe.
Portekizce'de galiba öyle yazılıyor galiba. Fenerbahçe değil mi? Öyle yazıyorlar galiba.
Fenerbahçe öyle diyorlar hep.
Evet. Bu nasıl der acaba?
Vay anasını. Hepimiz de Portekiziz.
Gaziantep'i falan nasıl söylerdi? Çok merak ediyorum.
Bir de şey sponsorlu isimler. İttifak Holding, Konya Spor.
Evet. <laughs>
Nasıl diyecek abi onu?
Evet, 2020 yılı tüm dünyaya olduğu gibi Fenerbahçe'ye de yaramadı. Fenerbahçe 2020 yılında ne kadar namağlup serisi varsa hepsini kaybetti. İlk önce Galatasaray'la başladı, daha sonra Trabzonspor'la devam etti ve en sonunda pazar günü Beşiktaş'ta son buldu. Arkadaşlar,
Şey diyorlar ya böyle. Ya 2020 bit artık ne olursun ya. Sanki 2020 bitince her şey bitecek sanki. Ya bit artık 2 ay kaldı. 1 ay kaldı, dayanın dayan. 1 ay kaldı, 1 ay.
bir ay kaldı hakikaten ama
Ha, sanki bir ay sonra hiçbir şey, her şey bitecek yani.
2020 kadar kötü bir yıl hatırlıyor musunuz ya?
Ya ben hiç yaşamadım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çok net konuşalım lütfen. Pereira'nın kadrosu çok iyi bir kadroydu.
Eksikti.
Eksikti.
Eksikti. Orta saha eksikti.
Eksikti meksikti ama çok kaliteliydi.
Emre gitmeseydi belki
Yedekleri kötüydü.
Bak çok kaliteli bir kadro.
şey olabilirdi.
O da çok kaliteli bir kadroydu.
Emre orada iki yönlü bir orta saha yoktu bir kere.
Van Persie dışında çok kaliteli bir kadroydu.
Evet, Van Persie'de <laughs>
Ama kulübe çok kötüydü o zaman.
Abi kulübe mulübe. Bir şey söyleyeceğim. Şu anki kadro mu daha iyi, o kadro mu daha iyi? Manilik yani Pereira'nın kadrosu mu daha iyi? Yoksa
O kadro daha iyi.
Ya şöyle belli bazı yerlerde o kadro daha iyi ama genel olarak baktığın zaman hala
Bence. Savunmaya bak. Şimdi savunmaya ele al.
savunmada o kadro çok iyi.
kadro
O kadro.
O kadro çok iyi savunma.
planlaması olarak bu kadro daha iyi bence. Ama Tek tek adamlara baktığın zaman o kadro daha iyi.
Bireysel bazda bakınca o kadro daha iyi.
İlk 11, yani ilk 11 çıkarttığın zaman, 11 tane oyuncu çıkardığın zaman o kadro daha iyi.
Tabii ezip geçer. Doğru.
Yani abi Nani, Van Persie geçtim. Fernando Alonso da iyiydi yani. Markovic'i de iyiydi,
Bir de
Kaya,
sakatlandı.
Diego vardı galiba o kadroda, değil mi?
Keyalar, meyalar evet.
Ona iyi mi diyeceğiz şimdi Diego?
Stoper orta ikili
Hayır, iyi demeyeceğim de
Bir dakika, Diego dedik de.
çok iyiydi.
isim olarak bir de Diego vardı hani.
Yani.
İsim.
İsmi vardı sadece.
Sadece ismi vardı. Başka bir şey yoktu. Doğru.
Kendi etrafında dönüyordu o kadar.
Doğru. Bu namağlup serilerin bozulmasının tek sebebi
Büyü mü bozuldu acaba?
Volkan Demirel olabilir mi?
Yusuf Fahir Baba bizi terk etti abi.
Yusuf Fahir Baba.
Büyü bozuldu abi, büyü bozuldu. Ya geçen gördüm stadı çimlerini düzeltirken çok kazmışlar. Kazmayın ulan büyü bozulacak falan yazıyordu. Ondan da olabilir, çok kazıyorlarmış yani.
O olabilir. Bir de Volkan Demirel gittiğinden beri hakikaten Fenerbahçe'nin derbileri gitti ya.
Ali Evet, Volkan Demirel geçen sene yoktu değil mi?
Tabii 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 tabii.
Geçen sene de yoktu.
Evet, doğru.
Abi bir Volkan'dır Fenerbahçe. Bu bir gerçek yani şimdi. Volkan Demirel ruhuydu Fenerbahçe.
Volkan Demirel mesela hakikaten kariyerini Kadıköy'de mağlubiyet, yani büyük takımlara karşı mağlubiyet görmeden bitirdi.
Namağlup. Evet. Derbilerde inanılmaz bir
Yani 2003'te 2002'de falan başladı. Yani evet, 17 yıl falan, 16-17 yıl falan şey yapamadı.
Bir şey söyleyeceğim. Bu penaltıyı kurtarıp Melo'nun üstüne kıçıyla atladığı hangi maçtı o?
O kupa maçıydı ya o.
Kupa maçı.
kupa
Burada
Kupa maçıydı.
maçı.
mıydı orada? Burada mıydı orada mıydı?
<laughs> O süper kupaydı galiba.
Burada mıydı orada mıydı?
Yok, tarafsız bir
Hayır, o tarafsız İzmir'de
Tarafsız mıydı?
sahadaydı.
bir yerdeydi galiba. Galiba İzmir, tam hatırlamıyorum.
He. Lan ne güzel maçtı o ya.
Doğuda bir yerde olabilir.
İyi oldu.
Fenerbahçe Beşiktaş'a kaybetti. Erol Bulut bayağı bir eleştirildi. Yorumlarınız?
Ben 2 Ekim'de yazmışım ilk bak.
Sanırım programımızda söylemişti Erol
O başka. Ondan
Öyle giderse
Bulut'la ilgili.
önce de yazmışım bak. 2 Ekim'de tweet atmışım abi. Ya koy buraya aşağıya benim tweet'i göreceksin.
Evet, gururun tweet'i veriyoruz.
Bak abi.
1000 favorisi var. <laughs>
<laughs>
<laughs> Abi.
Diye soktu Erol Bulut'u.
Profil resmin de yok.
<laughs>
Benden yakışıklı neydi? <laughs>
Korkak.
%100 senden yakışıklıyımdır, resmim bile yok. Resmim. Hemen engelleyin çocuklar. Hemen.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. %100 senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta. Hemen engelleyen çocuklar.
Çok basit bir şey var. Erol Bulut Fenerbahçe'nin ayarında bir hoca değil. Yapamıyor.
Nereden anladın?
Nereden mi anladım?
Yani 2 Ekim'de nereden anladın?
Şöyle söyleyeyim sana, Fenerbahçe tarihinin 2 Ekim'lik bu.
2 Ekim'de nereden anladın?
2 Ekim'de de oynattığı toptan anladık.
Onun top değil.
Yaptığı değişikliklerden anladık.
Yani 2 haftada ya iki ay tamam onlar o yanlış olabilir de 2 haftada bir adamın nasıl olmadığını nasıl anladın?
Bak şimdi. Kardeşim ben o ışığı gördüm.
Ona bakarsan ilk haftada Ersun Yanal 2-0'dan 3-2 maç vermişti.
Evet.
Evet tamam, ondan sonra o maçtan sonra da herkes o maçtan sonra da herkes Ersun Yanal şöyle diyor, hoca değil böyle hoca değil falan diyorlardı.
Ama Ersun Yanal'ın ışığı vardı, ışığı. Ben demedim. Ben demedim. Ben demedim.
Demişsindir belki, hatırlamıyorsundur belki
Ben demedim. Ben demedim.
Muhakkak diyen vardır.
Ben demedim.
5-6 diyorlar. Hayır, herkes diyordu canım, bayağı kişi diyordu zaten.
Ben demedim. Ben düşündüysem tweet atmışımdır bak.
Ne bakarım ben, silmeyeceksin ama şimdi gittikten sonra bakacağım ona ha.
Bak abi, yok öyle bir şey. Yok yok, silmeyeceğim. Silmiyorum. Hayır asla.
Şey gibi o Uğur var ya küfür eden. Onun gibi silmeyeceksin ama.
<laughs> Silmeyeceğim.
Böyle çıkıp ağlamayacaksın.
Hesabı kapat.
<laughs>
Hesabı kapat.
Erol Bulut'la ilgili ne düşünüyorsun?
Yolu açık olsun diyorum. Ben sezonu Fenerbahçe'den sonraki yolu.
Hangi yıl?
Mı?
2-3 mağlubiyete daha bakar. Ondan sonra güle güle derler.
Abi 2-3 mağlubiyet sonra Fenerbahçe yarıştan kopmaz mı zaten?
Kopmaz abi.
Yok ya, iki mağlubiyet şu an zaten
Şampiyonluktan kopmaz mısın abi?
Kopmaz abi.
Abi benim söylediğim
aynı.
40 maç var.
ama bu 1-2 hafta içinde yani hani 3 hafta
Yani
Tamam, şu an önümüzdeki 2 hafta 3 hafta üst üste bile kaybetse kopmazsın.
5 hafta içinde.
Nasıl kopacaksın?
Fenerbahçe ümit veriyor mu size Erol Bulut'un futbolu?
Nasıl kopacaksın yani?
Abi bana vermiyor, hiç vermiyor.
Bana oyuncu değişiklikleri vermiyor.
Erol Bulutluk bir durum yok.
Kadro seçimi bir de oyuncu değişiklikleri.
Kadro umut veriyor zaten Fenerbahçelilere şu anda.
Abi zaten kadro kalitesiyle maç kazanıyor Fenerbahçe yani.
Şu an resmen şey gibi ya, zaten 2015-2016 Pereira döneminde ne varsa aynı gibi yani.
Yaşanıyor gibi.
Erol Bulut ne olursa olsun Fenerbahçe Spor Kulübü'nün teknik direktörü.
Daha ne yapacak bir teknik direktör zaten?
Ama kardeşim bunları da yap be. Oyuncu değiştiremiyorsun.
Neyi yap?
Kadro çıkaramıyorsun. Topu oynatamıyorsun.
Kimi getirecek?
Derbiyi hazırlayamıyorsun.
Bir dakika, diyelim Erol Bulut'u kovdu Fener.
Sen ne iş yapıyorsun orada? Bana bunu söylesene.
Fatih Terim'in karşısına kimi getirecek?
Abi VS mi versus mu atıyorlar?
Kimi getirecek yani?
Ne alakası var ya?
Fatih Terim var Galatasaray'da, onu diyorum. Kimi getireceksin?
Abi illa biri Fatih Terim'le yarışacak birinin
Beşiktaş Sergen Yalçın'ı
Kimi getireceksin soruyorum.
olması.
hoca diye koydu.
Kimi getireceksin diye soruyorum oğlum.
Lan koy Aykut Kocaman'ı, hiçbirini koyma.
Ya tövbe tövbe şimdi. Ay, şey gibi. <laughs> Sinan Engin gibi.
Al. Atabilirsin.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Aykut Kocaman bundan daha iyi top oynatır.
Abi hiç gerek yok.
Aykut Kocaman daha çok puan alır dersin de Aykut Kocaman daha iyi top oynatır diyemezsin ya.
%100 söylüyorum. Oynatır abi. Oynatır abi.
Aykut Kocaman'dan daha
Katılıyorum.
Hem daha çok
kötü top oynayacak bir adam mı var kardeşim?
daha iyi top oynatır hem de daha çok puan alır.
Aykut Kocaman kadar kötü top oynatan bir adam mı var?
Bak Aykut Kocaman'ı ben de sevmiyorum takımı.
Şu an Aykut Kocaman'dan iyi oynuyordur yani, kötü değil. O kadar kötü.
Yok abi ya. Yok abi.
Aykut Kocaman da ben uyuyordum kardeşim, ben hatırlıyorum, uyuyordum yani.
Tamam oğlum ama bu kadroyla uyumazsın Aykut Kocaman.
Böyle uyuyordum. Bakmışım şeye.
Jigglypuff.
<laughs> Bakmışım maç sonu yorumları var artık, uyanınca maç bitmiş falan böyle. Maç kulüpten bakıyordum ben.
Berker.
Ha, hadi uyan Sinan.
Hadi uyan. <laughs> Sinan.
Sinan uyan hadi.
Sinan uyan.
Ya hani bak şey diyebilirsin, tamam Aykut Kocaman daha çok puan toplar.
Daha başarılı olur.
Tamam daha başarılı olur dersin.
Daha başarılı olur.
Ama daha iyi top oynatır yani.
Oynatır abi.
Neyse tamam.
Valla bu kadroyla oynatır. O kadar kötü
Ya
Abi hiç
oynatıyor çünkü.
dönüp dolaşıp
gerek yok.
Bak ben bir şey söyleyeceğim.
Aykut Kocaman diyorlar ya. Ben kafayı yiyeceğim
Bir dakika
Geçen
abi.
dur.
Kafayı yiyeceğim
tweetlerde de gördüm onu.
Hayır hayır.
ya.
Niye olduğunu söyleyeceğim.
Kafayı yiyeceğim.
Ya hani herkes bir efsanesini koymuş ya takımın başına. İşte birinde Fatih Terim var, birinde Sergen Yalçın var.
Başka yok mu futbol? Başka efsanesi yok mu? Ay, üçüncü kere adam mı getireceksin sen?
Teknik direkt ya yok ben gelsin istemiyorum zaten, onu söylemiyorum.
Üçüncü kere aynı adamı.
O bile daha iyisini yapar demek istedim ya.
Tamam da ben kimi getireceğim diye sordum. Sen Aykut Kocaman dedin.
Onu bile getirebilirsin diyorum
Ben kimi getireceğim diye
Abi
yani.
sordum. Sen
bizim
Hani
Aykut Kocaman dedin.
camia evlatlarında bir sıkıntı var. Bak size
abi sen şey gibisin.
Aynen.
geçen attım.
Aynen.
Bizim camia
Doğru.
Getirmeyeceksin abi. Kemalettin,
evlatlarında sıkıntı var.
Abi sen şey
Memalettin falan.
<laughs>
Yok
gibisin ya.
Okey tayfası.
Müjdat Yetkin, Müjdat Yetkiner bilmem ne. <laughs>
Abi sen şey gibisin ya. Şimdi hükümet gitse kim gelecek?
Hayır soruyorum oğlum.
Kılıçdaroğlu.
Kimi getireceksin?
Abi yani.
Soruyorum.
Tamam işte Aykut'u bile getirsen olur diyorum.
Cevap ver diyorum. Allah Allah. Tam Aykut'u getireceksin yani.
Olur, onu bile getirsen olur.
Ben sana soruyorum diyorum.
En son ihtimal.
Sence kimi getirmeli diyorum.
Allah Allah. Kardeşim
Cevap veremiyorsun oğlum.
Pochettino.
diyorum ki en son ihtimal dahi
Oho.
Allah.
olsa Aykut'u getir.
Yerliyle olmuyor abi bizde.
Ya
Fenerbahçe'ye uymuyor
Yabancı hoca mı diyorsun?
yeter, Fener'i çok konuştuk yeter.
yerli teknik direktör.
Evet, diğer konuya geçiyorum. Rıza Çalımbay maç sonunda Galatasaray'la ilgili bir açıklama yaptı. Bugün de o açıklamasından dolayı özür diledi.
Rıza Çalımbay diyorum ben.
<laughs>
R büyük. Rıza. <laughs>
Neden R yaptı peki?
Ya gelmiştir bir yerden talimat bir şey.
Öyle mi?
Ya
Gelmiştir yani. Başkandan gelmiştir.
Fatih Terim lobisi mi?
Onu bilemeyeceğim de başkandan gelmiştir.
Ya Fatih Terim'in demesi o da
Başkanından gelmiştir. Gerçi Mecnun Otyakmaz.
Mecnun Otyakmaz.
Ya hepsi birbirine zaten şey olduğu için Kulüpler Birliği falan filan başkanlar.
danışıklı dövüş bu işler.
Hepsi birbirini zaten koruduğu için tabii bağlantı olduğu için.
Bağlantı vardır.
Yani buna sadece Galatasaray değil Beşiktaş'a da deseydi, Fener'e de deseydi gene özür dileyecekti zaten yani.
Türkiye Ligi bir antrenör çöplüğü olmuş durumda şu anda.
Ne olmuş ki?
Mehmet Özdilek de kovuldu ve onunla birlikte
Kovulmadı, kendi ayrı.
İstifa et.
pardon istifa etti.
İnzivaya çekildi.
<laughs>
<laughs> İstirahate, <laughs> sağlık sorunları nedeniyle istirahate çekildi.
10. haftayı bitirdik ve 10. hafta itibariyle 11 tane teknik direktör yollandı Türkiye Ligi'nde.
Hayır.
Bu rakam İngiltere'de 0.
Çok güzel.
Abi İngiltere'de
Yorumlarınızı alalım.
Bu ne ya?
sıfır olması normal zaten yani. Hepsi top oynuyor sonuçta. Sonuncu adam bile gelip birinciyi yenebiliyor yani. Türkiye'de öyle bir şey yok.
Yani.
Yani
Türkiye'de
Türkiye'de de oluyor, oluyor. <laughs> Oluyor, oluyor.
he?
neden bu
Türkiye'de de.
Nasıl sonuncu gelip
kadar kolay
Teşvikle
birinci yeniyor?
vazgeçiliyor?
meşvikle yendik mi?
Nerede oldu ya?
Başkanlar çok karışıyor. Teknik direktörün işini ondan.
Ne zaman yenmiş sonuncu birinci yener?
Yani birinci sıkıntı bu. İkinci sıkıntı sabredememe. Biz de demin Erol Bulut'u göndermeye çalışırken
<laughs> Çabası var.
Abi adam sabredemiyor sabredemiyor.
söylediğim üzere
Deminden beri Erol Bulut'u 10.
Abi
hafta göndermeye çalışıyor.
gördüğünüz üzere
Hadi bakalım.
ben beğenmiyorum. Gitsin istiyorum.
Ya kötü mötü.
Gitsin abi.
Peki bu bir çözüme kavuşur mu sizce yakın
Yok ya
kavuşmaz.
zamanda?
Türkiye'de yok. Bizde bu kafa varken olmaz.
Bir kısıtlama gelse TFF'den.
Bence zaten gelmeli ya.
Bence de gelmeli abi.
Bir mesela diyeceksin ki 3 tane fazla 3 tane ne ya senede.
Senede maksimum 3 tane değiştirebilirsin diyeceksin yani. Ha 3 tane değişebilirsin ya. Bir tanesiyle başladın ya. Bir tane daha, bir tane yok canım, bir tane daha değiştirir mi?
Tamam bir tane bir kere değiştirebilirsin. İkinciyi değiştiremezsin abi. Öyle çok saçma, çok fazla.
Bilmiyorum.
Abi ondan sonra ne olacak? Demin geçen sezon Fenerbahçe'nin yaptığı gibi altyapı hocasını koyacak. Bilmem kimi koyacak.
Ha.
Hayır hocam kovamayacaksın adamı.
Aslında bir şey söyleyeyim mi?
Kovamayacak.
Kovamayacaksın.
Ona karışamazlar ki.
Kovamayacaksın ya. Feshedemeyeceksin.
Ya
Ha.
Kovamayacaksın.
aslında onun da bir antrenör
Kovarsın da yenisini getiremeyeceksin. Alttan biri gelecek. Kovarsın. Ona karışamazsın.
O zaman da başkan hocalık yapıyor. Başkan hocalık yapıyor.
Öyle zaten.
Gerçi zaten öyle de var İsmail Kartal'a. Al şunu. Al şunu kardeşim.
<laughs>
Ya şunu.
Ya ben oğlum başkan hoca bir şey söyleyeceğim.
Gökhan sen çık. Şey de var bir de polisin de var Mustafa Deniz. Hocam Ali Güneş alsana. <laughs> Hocam ne Ali Güneş'i oyna al diyor.
Yani bilmiyorum. Bence şey olması lazım ama.
İngiltere'de var mı böyle bir kısıtlama? Yok.
Başkan hocalık da yapsın gerekirse yani.
Yok ama adamlar kovmuyor.
Sıkıntı yok.
Abi çünkü hem hocalar kaliteli, hem oyuncular kaliteli,
ama İngiltere ya.
Abi hocalar çok kaliteli.
kadro kaliteli, lig kaliteli abi şimdi yani.
Lig.
Ama şöyle bir şey var.
Topçular kaliteli.
Bir adam lig sonuna kadar yani takımı küme düşürmesine rağmen lig sonuna kadar kalabiliyor.
Evet.
Yani o var ya, o da mesela başarısız ama kalıyor.
Mesela Fulham şu an çok kötü gidiyor.
Devam. Mesela şey vardı.
Scott Parker biliyorsunuz eski topçu.
Scott Parker ama adam ligden çıkardı. Zaten
İşte
Scott Parker hoca mı oldu ya?
bizde Scott Parker
evet.
Vay be.
o adam bir kere Premier Lig'e çıkardı. Bizde zaten lige çıkan kovuluyor zaten. <laughs> Bir daha devam edemez zaten.
Evet direkt. Neydi o? Mehmet Altıparmak mıydı?
Oo, çıkarıp çıkarıp kovuluyor adam.
Çıkarıp
<laughs> Adam çıkarıp çıkarıp kovuluyor.
Ya yazık ya.
De hani kovulmaya geçti. Adamlar küme düşüyor. Küme düştükten sonra da devam ediyor.
Devam ediyor.
Ya bizde küme düşmeye geçtim. Adam 3 hafta zaten mağlup oluyor. Direkt adam
Direkt kovuyorlar.
Yani Erol Bulut şeyin üzerinden bu Beşiktaş'a da çok berbat mağlubiyet olduk ya.
ona bakarsan Sergen Yalçın, bak şimdi Sergen Yalçın 2 hafta adam mağlubiyet aldı.
Toparlayamıyoruz yani.
Şöyle kötü hoca, şöyle bilmem ne hoca,
Aynen. Eleştiriler.
Ha, geldi Fener'i paramparça etmiş.
şimdi kral oldu. Şimdi kral oldu. Şimdi de Sergen Hoca çok iyi.
Öyle. Bu iş böyle abi. Yenersen iyisin, yenmezsen kötü.
Öyle bir şey yok işte.
Beşiktaş şimdi 2 hafta kaybetse yine
Bizdeki kafa o, bizdeki kafa o. Ha gene diyecekler
Gene.
diyecekler ki ne kadar kötü hoca,
bilmem ne falan filan falan
Abi
gönderelim bilmem.
filan.
Türkiye böyle işte, ben bunu söylemeye çalışıyorum yani.
Türkiye'de öyle oğlum. Türkiye'de öyle.
Biraz da basınla alakalı ya.
Bizde öyle.
Tabii canım.
Basından dolayı.
Basın birini yemek istediği zaman
İnanılmaz ya.
Bir de abi sadece basın değil ya, artık var ya Twitter yüzünden ya.
yiyor yani.
<laughs>
Sosyal medya var ya, sosyal
<laughs>
Sosyal medya
medya.
Troller yüzünden.
Bir yerde var ya zaten Galatasaray sosyal medyadan yönetiliyor.
yönetiyor resmen ha. <laughs> Evet.
Ultras'tan yönetiyor zaten, şey değil yani.
Ultras'tan yönetiyor canım.
Ha.
Gurur bir haber aldı hafta içi.
Ne?
Ya bir kulağıma bir şeyler geldi.
Aa.
Geçen hafta içi bir haber aldı Samatta'nın teklif aldığına dair.
He.
Alacağı yok, almadı.
Alacak.
Ha, alacak.
Abi onu da biliyor.
<laughs>
Geleceği görüyor artık yani. Şey
Ve 10 milyon euro.
Ya abi
10 milyon euro Samatta'ya.
teklif yapmaya hazırlanıyor bir takım.
Parayı topluyorlar oradan buradan. Orada şu bankadan git al.
Abi ya oradan toplar buradan da.
Şuradan git al. Şunu sat, bunu sat.
Abi evet, böyle bir gerçek var.
Samatta için para topluyorlar ha. Hangi takım takım?
Ya açıklayalım mı?
Hangi bir dakika? <laughs> Hangi salak takım bu takım? <laughs> Söyle söyle hangi takım işte?
Açıklayalım mı? İster misin? Açıklayayım mı? Ya Belçika Ligi'nden bir takım söyleme.
Belçika Ligi'nden Samatta'ya 10 milyon euro verecek takım ha Belçika Ligi'nde.
Hayır. Adını söyleme. Hayır.
Ya Belçika Ligi'nde normalde o parayı verecek bir takım vardır, Anderlecht'tir normalde.
Belçika Ligi'nden.
Okey, o da öyle çok büyük bir paralar vermez.
Ya ben bilemiyorum.
Yani Kulüp Brugge de aslında son zamanlarda harcıyor.
Kulüp Brugge. Evet, bir tane 8 milyon euroluk transferi var. 10 milyon euroluk yok mesela.
Transfer rekoru değil mi o 8 milyon euro?
O da transfer rekoru evet. Ondan sonra da 6 falan var yani.
Ya abi adam belki Allah Allah çok beğenmişler Samatta'yı.
6 5. Çok beğenmişler. Yani bu Samatta'yı daha önce Genk'te görmemişler yani.
Yok, görmemişler.
Görmemişler ha.
Görmemişler.
Oynuyorken hiç onlara karşı da oynamamış yani.
Bir dakika. Bak şimdi. Bak bir dakika dur. Bir dakika.
Saklanıyormuş adamlar.
<laughs> Oğlum dursana.
<laughs> Ya gizli forvet.
Bir dakika dur kardeşim. Bir şey anlatacağız, dur ya.
Gizli forvet. Görmemişler tamam.
Hayır, görmemişler ya.
Evet.
Bir şey anlatacağım bak.
Görmemişler tamam. Ya da yönetim yeni gelmiş yani.
<laughs>
Uzaydan, böyle uzaydan inmişler adamlar. Yeni Belçikalılar.
Bak bir şey söyleyeceğim sana.
He.
Dinle beni. Belki Kulüp Brugge'de benim yönetimde arkadaşım var.
He. Yönetimde.
Arıyor beni.
He.
Arıyor beni.
Ben bu çocuğu gördüm diyor mu?
Diyor ki bak diyor, siz bu ilk maçı Samatta'nın ilk maçı 2 gol attı ya.
He.
Diyor ki abi bu neymiş diyor ya. Keşke diyor buradayken değerlendirseymişiz diyor.
He.
Diyor paraya.
Aston Villa'ya kaç paraya gitti biliyor musun?
Hiçbir fikrim yok.
Hiçbir fikrin yok. Belli, fikrin olmadığı belli, evet.
İlgilenmiyorum.
Fikrin olmadığı çok belli.
İlgilenmiyorum.
10 milyon euroya gitti.
10'a gitti herhalde.
He. 10 milyon euroya yani.
Tam ona. Hayır. Biz kaça aldık onu?
Biz daha
Fenerbahçe'den
6 milyon.
kiralık şu an. 6 milyon
6 milyon.
6 milyon opsiyonu var.
opsiyonu var ama. Zorunlu satın alma opsiyonu var.
Tamam.
He.
İşte onu şey yapmadan.
Yani Eylül'de bu adamlar biz 6 milyon euroya kiralamışız. Eylül'de adam fark etmeyip ha biz bunu 10 verelim diyor yani, öyle mi?
Evet evet. Aynen böyle.
Ha.
Aynen böyle.
Aynen bu şey, aynen bu şekilde yaşanıyor.
Abi şu bak diyorum sana, arkadaşım diyor ki bana.
Masadaydık.
Abi diyor adamı diyor nasıl diyor kaçırmışız diyor ya diyor.
Ha? Ha.
Bunu diyor ne pahasına olursa olsun diyor.
Ha. <laughs> Bir dakika.
<laughs> Adam ölüyor.
Sonra ilk hafta maçı izlemişler. Sonraki haftalar hiç izlememişler.
Hiç izlememişler.
<laughs> Zaten hiç izlememesi lazım. Ondan sonraki hafta hiç böyle maçı falan filan.
Teklif düşer direkt.
Ha? Hiç izlememesi lazım zaten.
İzleme bak daha yüksek hazırlanıyorlarmış.
Ha.
Şimdi ona çekmişler teklif.
Ne
Bir şey söyleyeceğim harbiden bak sene sonu görürsün.
Sene sonu devre arası değil ya.
Sene sonuna. Yo yo değil değil. Sene sonuna hazırlanıyorlar. Sene sonu.
İyi bu adam sene sonuna kadar ölür mü? Kalır mı?
<laughs> Abi bir dakika abi zaten adam diyor ki ben diyor izleyeceğim sene sonuna 10 milyon euroluk da bir diyor teklif yapacağım diyor.
Hiç gol mol atamaz mı? Stoper mi olur? Ne olur bilmiyorum. Ha. Ha. Kötü iyi olursa iyi oynarsa yani.
Ha, oynarsa diyor.
Ha.
Bunu diyor ya böyle bir şey yok ki yabancı.
Ha yani bu adamlar salakmış, biz son gününe kadar almamışlar 10 milyon euroya.
Abi diyor ki kaçırmışız adamı. Gözümüzden kaçırmışız.
Yazın da gözünden kaçırmış yani yazın da.
<laughs> Kaçırmış onu söylüyor işte.
<laughs>
Onu söylüyor. Söylemese bir şey demeyelim.
Teklif yollamayı unutmuşlar.
<laughs>
Basmayı
Ya aynen basmayı unutmuş o.
Oğlum, şeyde kalmış.
FM oynuyor ya.
Tuşa bastı.
Ve
O oyna.
Bu arada buradan şimdi mesaj atmış Belçika'dan şey bekliyor bizden.
ha.
Selam bekliyor. Selam gönderin arkadaşım.
Yalancı olan arkadaş.
<laughs>
<laughs> Selamlar yalancı arkadaş. <laughs> Kolpacı selamlar sana.
Sana yazıklar olsun ya. Ayıp ya.
Neyse tamam.
Özür dile çabuk.
Özür dile. Bütün
Tamam
Ben
Belçika'dan özür dile.
bütün gurbetçilerden özür diliyorum.
farklı.
Belçika'dan da özür dile.
Belçika'dan mı?
Belçika'dan özür dile.
Belçika'dan da özür. Belçika çikolatasından da özür diliyorum.
Lukaku'dan özür dile. Romelu Lukaku'dan özür dile.
Ben Romalı'dan değil diğer.
<laughs> Küçük Lukaku.
Neydi o? Sol bek, sol bek.
Jordan.
Jordan Lukaku'dan özür diliyorum.
<laughs>
Ben o çocuğun daha çok hakkı var özüre. Neyse.
Evet.
Saat geçiyor hadi ya.
Dünya futbolu için kötü bir gelişme yaşandı. Maradona hayatını kaybetti.
Ha, toprağı bol olsun.
Ondan daha enteresan bir olay daha oluyor. Maradona'nın gasilhanede fotoğrafını çeken 3 tane şahsı öldürüyorlar Arjantin'de.
Evet. Normal. Arjantin orası.
Abi orada fotoğraf.
Türkiye'den beter.
Bağcılar.
Bağcılar'dan da evet, Arjantin.
Bağcılar ne? Bağcılar iyi.
Evet.
Bağcılar Paris abi.
Yani.
Bağcılar of, Arjantin'de adam.
Fikirtepe.
Ya bir şey diyeceğim.
<laughs> Mandıra Caddesi.
He? <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Maradona ölümü tamam yani toprağı bol olsun da çok fazla şey olmadım ya böyle gene bizim Türk halkı ha?
Ah canım. Canım mesaj atmış. Devam et.
Maradona mı?
Yok yok lan ne Maradona.
<laughs>
Ah be kardeşim be.
Belçika'daki arkadaşı attı galiba.
Neyse telefonları kapatalım da. Maradona bir dakika yani öyle değil mi?
Büyütüldü mü diyorsun? Şimdi bizim yaşımız, jenerasyonumuz çok şey yapamadı.
Onu diyeceğim. Bizim yaşımıza göre çok saçma şimdi mesela şimdi bir Maradona'nın ölümüne bir insanın gerçekten üzülmesi için onun futbolculuğunda gençliğinde yaşıyor olması lazım.
Yani bize ağır geldi. Evet.
İzleyip sevmesi lazım ha.
Yani 45-50 yaşından yukarı olması lazım bir insanın. Yani 50 yaşından altında bir insanın Maradona ah Maradona.
Evet.
Lan yaşıyorken adama kokainci diyordunuz, bilmem ne diyordunuz, şöyle diyordunuz.
Evet.
Adam ölünce tam ölünce şimdi şey mi oldu kıymet?
Öyleydi. <laughs> Yani öyleydi ya.
Hayır öyleydi de.
Öyleydi.
Öyleydi de herkes kötü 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 adam kötü adam falan diye şey yapıyordu. Şimdi kıymete mi bindi adam ölünce?
Öyle ama hep öyle oldu.
Ya şimdi futbola
Ha?
Hep böyle oldu.
kattıkları çok farklı. Bir de
Müslüm Gürses öldü.
Ya tamam da futbola kat
Adama kromuro diyorlardı. Bak herkes Müslümcü oldu.
büyük bir idoldü
Bu
<laughs>
ya.
nasıl iş ya?
ya hayır futbola kattı da şimdi ben izleyemedim. Ben Maradona'yı izleyemedim.
İşte bizim jenerasyon senin dediğin gibi abartılı buldu.
Benim için bir şey yani ha tamam ya Messi ölür ikisi de o yani ikisini de sonuçta ben oğlum bir şey fark etmiyor.
Sen mesela Messi ölürse mi daha çok üzülürsün, Ronaldo ölürse mi daha çok? Hangisi? Hangisine daha çok üzülürsün?
Sonuçta ikisini de izlemişim. Ama Maradona gibi bir adamı ben izleyemedim.
Kardeşim birine cevap...
Benim için bir şey ifade etmiyor yani.
Oğlum birine cevap versene. Messi mi daha çok üzer seni, Ronaldo mu ölümü?
Ronaldo adamdır.
Ronaldo adamdır o.
<laughs> Neden?
Messi. Abi Ronaldo adam.
Messi adam değil mi?
Messi geldi, İstiklal'e geldi.
İstiklale geldi diye mi?
Beşiktaş'a üçlü çektirdi diye.
Demirören, Demirören.
<laughs> Beşiktaş'a üçlü çektirdi.
<laughs> Adam yani Türkiye'de aşık, Türkiye aşığı bir adam.
<laughs>
<laughs> Bu millete aşık bir adam.
Nargile içirecek miyiz ona?
Ha?
Nargile.
Abi bak nargileyi falan karıştırmayın lütfen bak.
Nargile gelsin abi, nargile.
Kuruse'yi falan aklıma bak yapma.
Nargile bir dakika dur bir dakika. Nargile yasak.
Yapma yasak.
Sayın Cumhurbaşkanı da dün
Boş ver.
Evet.
Adam yasakladı.
söyledi. Sigaradan, evde sigara içmeyin, nargile de içmeyin.
Aynen. Aynen öyle.
Sigara içmeyin dedi, nargile elime aldım. Dediği an onu da bıraktım. Dediği an nargileyi de bıraktım.
<laughs>
Ben o sırada çekiyordum.
<laughs>
İçimde patladı öyle kaldım yani, anladın mı?
Su döktüm, Kölnlere su döktüm ben de.
<laughs> Ben anlamıyorum. DSN'de çalışan adam bunu akıl edemiyor mu? Yani Maradona'nın işte belli çetelere yakınlığı bir...
Ya kardeşim çek de, çek de. Niye yayınlıyorsun bunu yani?
Abi o zaman niye çekiyorsun?
Niye yayınlıyorsun?
Niye çekiyorsun abi?
Hayır
Yayınlamayacaksan niye çekiyorsun?
Yayınlamayacaksan niye çekiyorsun?
Aa niye yayınlayayım ki? Ben çektim, benim için özel bir hatıra.
Ne gerek var?
Çocuğuma gösteririm bilmem ne falan
Özel hatıra.
Çocuğuna mı?
Maradona'yla.
Adam orada mosmor yatıyor böyle.
Maradona'yla. Aynen.
Özel hatıraya bak.
Çocuğuna mı göstereceksin gerçekten ölü adamın fotoğrafını yani?
Maradona'yla. Aynen. <laughs> Şöyle yıkanırken.
Kekeme olur çocuk anasını korkudan.
<laughs> Video yıkanırken şöyle pamuk şu an pamuk tıkanıyor falan.
Babam büyük adamdı bak.
Öyle çekeceksin videonu
<laughs>
Onlarda pamuk var mıdır ya?
çek. Vardır illa. Tabii canım adam yani o şey bir şey, fizyolojik bir şey zaten o yani.
Vardır herhalde. Harbi pamuk hayır hayır o değil yani.
<laughs>
Pamuk tıkamıyorlardır demek istedim yani.
Ne tıkayacak? Dübel falan mı tıkıyorlar? <laughs> Ne yapıyorlar abi?
Lan ne yapıyorsun oğlum? Arjantin'in çetesi burada yok mu?
Ya, dübel mi tıkıyorlar?
Allah Allah, kendine gel anasını satayım.
Ne tıkayacak adam? Pamuk tıkayacak tabii.
Manyak mısın sen?
Pamuk tıkayacak.
Arjantin'den özür dile.
Arjantin ve Maradona'nın çetesinden özür dilerim.
Buenos Aires'ten
Buenos Aires çetesinden özür diler misin?
özür diliyorum. Buenos Aires'ten özür diliyoruz.
Peki var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Maradona mı?
Bu konuyla ilgili.
Yalnız Messi aynı golü attı adam ya.
Evet.
Aynı golün aynısını atmış.
Aynen gördüm.
Ama biraz sanki bilmiyorum.
Çok şey var.
Hayır şu var. Maradona orijinal golünde terse çevirmişler. Sağ ayağıyla atıyor, sol ayakla atmış gibi göstermişler. Yani reverse yapmışlar videoyu.
Ha, onu bilmiyorum.
Yani aslında Messi videoyu reverse yapıp mı attı? Ben onu anlamadım. Reverse yapıp mı onun aynısını atayım dedi. Ne yaptı?
Olabilir.
Çok saçma geldi.
Messi.
Bence denk geldi. O da iyi.
Bir de el olayı vardı Messi'nin Osasuna maçında.
Ha evet, onu da yapmaya çalıştı. Bu kadar da kolpa bir adam
Tahmin edin mi?
Ama Maradona'nın o
olamaz. Messi de ne kolpacısın kardeşim ya.
Senin yaptığın
Bu
maç
ayıptır Messi'ye.
kadar da taklitçi olma ya.
Yuh!
Bu kadar da taklitçi olma yani.
Yuh!
olacak. O kadar abi. O da Arjantin.
El de mi olacak yani?
Olacak. Olacak.
Aynı golü atmaya çalıştı.
Abi dünyanın en iyi top...
Bir dakika, bu adam demek ki bak Messi istediği zaman oynamıyor. Bu bir kere gerçeği kanıtladı. İstediği golü attıysa adam istediği zaman oynamayan bir adam.
Evet. Evet, istemezse oynamıyor.
Bu sene oynamıyor. Bu sene oynamıyor zaten.
Evet, istemiyor.
İstemeyerek oynuyor.
Mutsuz oğlum adam orada.
Çünkü adam adam değil.
Kafasında bir şeyler var.
20 milyon euro alırken mutlusun ama. Değil mi?
Oğlum.
Senelik 20 milyon euro alıp böyle takılırken, cebe
O cebe.
Abi bak ben futbolcunun aldığı parayla ilgili bir şey söylemiyorum.
indirirken mutlusun ama. Parayla abi adam, sen paranı alıyorsun, işini yapacaksın sözleşmenin son gününe kadar. Neyse mücadele edeceksin. Adam adam değil Messi.
Abi adam dedi ki beni salın dedi, salmadılar. Ne yapsın şimdi bu adam?
Bir kere sözleşmen var, yapmasaydın sen de sözleşmeyi.
Tamam ben de oynamıyorum o zaman.
Yani işte o adam adam değilsin sen o zaman işte.
Abi bak hayır abi adam futbolcunun...
Sen adam falan değilsin.
Messi adam mıdır?
Messi adam adam değildir kardeşim. Ronaldo adamdır, Messi adam falan değildir yani.
Oo. Allah senin belanı vermesin.
Değildir.
Sus be kardeşim be.
Değildir, Messi adam falan değil.
Sus be, Allah senin çenen tutulsun be.
<laughs> Bir sus be! Allah'ın cezası adam.
<laughs> Ay bu neymiş ya?
<laughs> Tamam geçelim, değil.
Ronaldo'ya adam diyorsun. Artiste saçını böyle yapıyor. Bilmem ne böyle hareketler böyle yapıyor. Kimsin lan sen?
Tamam Ronaldo.
He?
Ronaldo adam kardeşim. Geçelim bu konuyu.
Size bırak ya artist şerefsiz.
Hadi geçelim ya. Hadi hadi.
Oğlum bir ay spora gitsen sen de böyle yaparsın.
Ya Messi ya aynen
Ne var yani?
Kardeşim 3 aydır spora gidiyorum.
öyle.
Yaptığımız bir şey var mı?
Yapıyorsun yapıyorsun, oradan fotoğraf paylaşıyorsun, buradan fotoğraf paylaşıyorsun, oradan fotoğraf, onu yaparken fotoğraf.
Yok. Yok, bunu böyle mi yapayım? Şu tarafa, şu yöne doğru gitmişler. Ya bırak Allah aşkına.
Bir kere Messi şeyle arabayla giderken durmayan adam ya, adamı eziyordu ya.
Yok kardeşim.
Böyle bir karaktersiz bir adam işte.
<laughs> İşte bu yüzden Ronaldo.
İşte bu yüzden Ronaldo işte.
<laughs>
Ben onu bilmem aga, ben Ronaldo'cuyum. <laughs> Ya reisçiyim arkadaş.
Kısıtlama gelecek arkadaşlar.
Evet biz evet.
Kaçalım biz
Bakayım, evet.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ha, bu arada çok sevdiğim bir arkadaşım var. Azizcan. Buradan siz de tanıyorsunuz. Selam bekledi. Mesaj atmış.
Azizcan. Soyadı ne?
Ha, azıcık selam dedi. <laughs> Azıcık selam gönderin dedi.
Soyadı ne?
Tavukçu.
Tavukçu.
Aynen.
Allah çıkaramadım ama.
<laughs> Buradan çok selam.
<laughs> Azizcan Tavukçu'ya buradan tanımıyoruz ama selamlarımızı
Evet, tanımıyoruz
Ekleyin.
iletiyoruz.
kendisini.
MSN'i var. <laughs> Hala MSN kullanıyor.
Aziz
<laughs>
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğenip abone olursanız çok memnun oluruz. Görüşmek üzere.
Lütfen bak, görüyorum her seferinde 1100 1100 videolar izleniyor. Abonelik gelmiyor. Tek tek kontrol edeceğim. Açıp bakacağım.
Abi izleyen beğeni de beğeni lütfen.
Beğensin lütfen. Yorum yap, beğen, bir şeyler söyle, aşağıya yaz, ben de cevap vereceğim hadi.
<laughs> Hadi diyor.